Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi e, Android Auto'da bağlantı sorunu, donma, kopma gibi e, sorunları nasıl hallettiğimi gösteren bir video çek çektim. E, bilerek aracın, aracımız Omoda beş bu arada. Bilerek aracın uzağından geliyorum. Yani e, ilk girişte nasıl, ne kadar hızlı bağlandığını ve sorunsuz çalıştığını göstermek için aracımıza geçiyoruz. Evet, aracımızı başlattık. Şu an widget aktif durumda, e, uygulama aktif durumda. O şekilde aç, araca binmeden önce açtım ve bağlantıyı gördüğünüz gibi şu an yaptı. Araç şu an kullanıma hazır. Android Auto başlıyor. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde başladı. Spotify açtı. Spotify açıldı. Konum da açık olduğu için haritalarda e, gördüğünüz gibi hemen aktif hale getirdi. Benim telefonum e, Samsung S yirmi bu arada. No-, normal Bluetooth'la bağlandığım zaman e, bu çok sorunlara neden olduğu için ben konumu kapalı tutuyordum. Şu an konum e, açık ve hem navigasyon hem gayet gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açıldı. Diğer video izleme programını açalım. CarStream yüklü benim aracımda. Bunu da A A A P e, uygulamasını telefonunuza indirin veya internetten araştırarak e, bunu da nasıl yüklediğinizi başka pro-, e, başka bir videodan bakarak yapabilirsiniz. CarStream'i açıyorum. İnternet hızına da bağlı olarak gördüğünüz gibi internet YouTube'da açıldı böylece.
Üç kere yedi kaç eder dedin?
Tabii ki reklamları geçmeden başlatamıyoruz şu an. Reklamları geçmesini bekleyelim. Evet, video geçtikten sonra gördüğünüz gibi bunun da hızında falan bir sorun yok. Gayet hızlı bir şekilde kopma falan sorunu olmadan. Biraz da hızlı alayım.
Tamam. Kudret, sakın patlatma. Ne olur. Bak çocuklar parayı hazırlıyorlar. He. Hiç merak etme. Ne olur beni bundan kurtar Kudret Bey.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmadan.
Ne oldu lan?
Buradan da navigasyonumuz. Spotify aynı şekilde. Bir de e, sesli komutu deneyelim. Sezen Aksu çal.
Tamam, Spotify'den Sezen Aksu'yu çalmasını istiyorum.
Zaten o çalıyordu. Başka bir şey çalalım. Hande Yener çal.
Tamam, Spotify'den Hande Yener'i çalmasını istiyorum.
Evet arkadaşlar, bir Bluetooth uygulaması telefonuma indirdikten sonra bu sorunu çözdüm ben. Araçta sıkıntı olduğunu düşünerek, malum araç yeni, açıkçası çok korkmuştum. Ama bu uygulamayı indirdikten sonra bütün sorunları çözdüm. Uygulamayı açıklama kısmında e, belirteceğim. E, oradan girebilirsiniz veya başka Bluetooth uygulamanı da deneyebilirsiniz. Şu an Android e, telefon için bahsettiğim bu uygulama. Diğer telefonlar için de gene e, uygun bir e, Bluetooth programı indirerek bu sorunu çözebilirsiniz. Ben benim telefonumda bu sorun oldu. Belki sizin telefonunuzda böyle bir sorun yok, bilemiyorum. Ama araçtan kaynaklı değil, telefondan kaynaklı olduğunu ben çözmüş oldum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.